Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Nisan aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili akrepler, Nisan ayında Güneş 19'una kadar Koç burcunda sizin 6. evinizde olacak. Ayın büyük bölümünde günlük hayatınız, iş hayatınız, mesleğiniz, genel sağlığınızla ilgili konu ve kavramlara daha fazla odaklanabilirsiniz. Evet, bu ay Terazi burcunda bir dolunayımız, Boğa burcunda bir yeni ayımız var. Bu etkilerle beraber ayın özellikle ilk 10 günlük dönemi içerisinde geçtiğimiz ay doğan Koç burcundaki yeni ayın enerjileriyle günlük hayatınız üzerinde bazı düzenlemeler yapmak zorunda kalabilirsiniz. Evet, biraz sağlık konularına dikkat etmemiz gerektiğini işaret ettik. Çünkü Mars artık Kova burcunda, Satürn Kova burcunda. Bu iki malefik gezegen sizin için 4. ev alanınızda ve size açılanması biraz stresli. Bazı zorlukların, sıkıntıların, hayatımızda bazı kısıtlamaların olabileceğinin işaretçisi. Şu dönemde belki yuva temaları, ev temaları veya günlük hayatınızı geçirdiğiniz alanlarda biraz kısıtlamalarla, biraz zaman zaman zorluklarla karşılaşıyor olabilirsiniz ya da daha fazla mücadele etmeniz gerekebilir ya da sorumluluklarla yüzleşmeler söz konusu olabilir. Merkür ayın 10 günlük döneminde Balık burcunda olacak. Özellikle ayın başlarında biraz hayata daha böyle duygusal bakmanız, biraz daha hani daha ruhsal, daha spiritüel alanlara yönelmeniz ya da çoğu zaman gerçeklerden kendinizi geri çekmeniz mümkün. Sanki bir şeyleri görmek istemiyorsunuz. Gerçeklerle yüzleşmek istemiyorsunuz ya da yaşamın daha keyifli yanlarına çekilip oyalanmak istiyorsunuz. Böyle bir eğilim içerisinde olabilirsiniz. Ama ayın 10'undan itibaren Merkür Koç burcuna geçecek. Bu artık olaylara, günlük hayatınızda içinde bulunduğunuz şartlara daha gerçekçi bakmanız gerektiğini de gösterecek. Tabii zihinsel anlamlara daha hızlı karar verme, daha hızlı çözüm yolları bulma, günlük hayatınızın da biraz daha hızlanması bu süreçte gündeminizde olabilir. 8 Nisan'da Terazi burcunda bir dolunay var. Sevgili akrepler, bu dolunay 12. evinizde. Dolunay olan alanlar aydınlanır. Belirsiz koşullar netleşir, görünür hale gelir. 12. evde çok aslında görünür bir ev değildir. Yani yaşamımızda daha çok bilmediğimiz, fark etmediğimiz, bizim dışımızda olup bitenler ya da daha gizli olan, geri planda olan konularla alakalıdır. Bilinçaltımıza da işaret eder. Ruhsal, bedensel sağlık konularımız yine dolunayda biraz hassasiyet oluşturabilir. Belki kendimizle ilgili bir şey keşfedeceğiz. Bir sağlık sorunumuzu keşfedeceğiz. Ya da artık var olan kronik bir sorunumuzu çözmek için, şifalamak için adımlar atacağız. Bu dolunay bunları netleştirecek. Bırakma temaları ve hayatımızda bir şeyleri geri planda bırakıp kapatma, sonlandırmayla da alakalı aslında sizin yaşamınızda bu dolunay bunları da işaret ediyor. Örneğin Bir iş ortamında değişiklikler yapabilirsiniz ya da ortamınızı değiştirebilir, çalışma şeklinizi değiştirebilirsiniz örneğin. Veya zararlı bazı alışkanlıklarınızı bırakabilirsiniz. Yanınızda çalışan kişilerle ilgili, hizmet aldığınız kişilerle ilgili böyle önemli değişimler, dönüşümler olabilir. Tüm bunlar mümkün. Biraz dolunayda içe dönmeniz, biraz yalnızlaşmanız, biraz kendinizi dinlemeniz de mümkün. Bunun için bir fırsat olarak da değerlendirebilirsiniz. Özellikle geçtiğimiz Mart son günlerinde, özellikle 24 Mart'tan itibaren başlamış olan konu ve kavramlar bu dolunayda daha bir görünür hale gelip sonuçta verebilir. Her akrep aynı oranda etkilenmeyecek tabii. Çünkü bu terazi burcunda olan bir dolunay aslında. Haritanızda da, kişisel doğum haritanızda terazi burcunun bulunduğu alanlar etkileniyor. Yani 12. ev alanlarınız etkileniyor. Ama bireysel etki alabilmeniz için özellikle terazi, koç, yengeç ve oğlak burçlarında, öncü burçlarda kişisel gezegenlerinizin olması gerekiyor. Eğer bu burçlarda gezegenleriniz varsa lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Dolunaydan daha fazla bireysel etki alabilirsiniz. Eğer yoksa çok da güçlü etki almayabilirsiniz tabii ki. Evet, Dolunay'ın 8 Nisan 23 Nisan arasındaki o iki haftalık süreçte kişisel ve toplumsal alanlarda önemli etkileri olabilir. Bunları bekleyebiliriz. 3 Nisan'dan itibaren Venüs İkizler Burcu'na geçiyor. Venüs aslında iyi şans anlamına gelir. Ve bu yıl Venüs'ün İkizler Burcu'ndaki hareketi çok önemli. Çünkü 7 Ağustos'a kadar uzun bir süre kalacak. Ve bu dönem içerisinde 13 Mayıs'la 25 Haziran arasında retro döngüsü var. Tüm bunları tabii bu videoda anlatamam, çok uzun sürebilir. Bunun için özel bir video hazırladım sizler için. Lütfen Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalındaki Venüs İkizler videomuzu izleyiniz sevgili akrepler. Genel olarak baktığımızda ay boyunca 8. evinizden bir Venüs geçişi ufak tefek de olsa size para konularında yarar sağlayacak gibi görünüyor. Yani ihtiyacınız olan destekleri alabilirsiniz. Eşinizden destekler olabilir, ufak tefek hediyeler olabilir. Bir borcunuz varsa bunu daha rahat ödeme imkanları bulabilirsiniz. Bunun gibi hoş etkiler Venüs sayesinde söz konusu olabilir. Ayın 14'ü 15'i, 21'i 22'si. Bugünler biraz gökyüzünün sert olduğu, bizi bazı konularda biraz test ettiği günler. En fazla genel sağlık konularınız ve iş ortamındaki koşullar sizi biraz bu alanlarda zorlayabilir. Ruh halinizi iyi tutmaya çalışmalısınız. Mars Kova'da çünkü artık 4. evinizde biraz huzursuzluk verme potansiyeli var ay genelinde. Yani içsel huzurunuz burada çok önemli. Kendi alanınızda dengenizi korumaya çalışın. Etrafta ne olup bitiyorsa da, yani dünya üzerinde, toplumda evet sıkıntılı durumlar olabilir ama sizin özel alanınızdaki o enerjinizi iyi tutmanız gerekiyor.
Zaman zaman biraz ailevi alanlarda da huzurunuz kaçabiliyor açıkçası. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Aileyle, ebeveynlerle ilişkilere, yakınlarla ilişkilere dikkat edelim. Gereksiz sinirlenmeyelim. Ufak tefek de olsa ev kazaları, özellikle ayın 20'sinden sonra biraz riskli olabilir. Buna dikkat edelim lütfen. Bazen ebeveynlerle ilgili biraz sağlık sorunları da olabilir. Yani bunlar da gündemimizde. Özellikle ay ortalarından itibaren bu konulara dikkatli yaklaşmamız gerekiyor. Ve 23 Nisan'da sevgili akrepler, Boğa burcunda yeni ay var. Bu yeni ay çok önemli sizin için. Evet, yılın en önemli yeni aylarından biri. 23 Nisan'dan itibaren hayatınızda yeni olasılıklar beliriyor. Tam karşıt burcunuzda olduğu için burası da ilişkiler alanınız. Özellikle ilişki dinamiklerinizle ilgili önemli hareketlenmeler var. Doğum günü özellikle 24 Ekim ile 31 Ekim arası olan akrep burçlarımız, yükselen burcu 3 derece ve yakınlarında olan akrep burçlarımız ve kişisel doğum haritalarında 3 derece ve yakınlarında yine sabitlerde, sabit burçlarda, yani boğa, akrep, aslan, kova gibi burçlarda yerleşimi olanlar bu yeni ayı güçlü bir şekilde hissedebilirler. Bir fikir, bir öneri, bir durum söz konusu. Bir evlilik teklifi de olabilir bu. Ya da bir işbirliği teklifi de olabilir. Ya da bir anda süregelen ilişkilerinizle ilgili bir anda bir karar verilebilir. Artık bu bir yol ayrımı da olabilir. Ayrılıklar, yer değişimleri olabilir, taşınmalar olabilir. Ve bunlar gerçekten sizin için çok radikal şeyler. Çünkü bu yeni ayda Uranüs'ün ve Kova burcundaki Satürn'ün güçlü bir etkisi var. Yeni yapılandırmalar, hızlı değişimler, özgürleşmeler, biraz da kadersel etkiler anlamına geliyor. Bunlar işbirliklerinizle, ilişkilerinizle, evliliğinizle direkt bağlantılı da olabilir. Tabii yeni kararlar vermek, yeni adımlar atmak için, hayatınızda özgürleşmek için ve yeni bir kader planına geçmek için bu yeni ayın çok teşvik edici etkileri de olabilir. Özellikle 26 Nisan'dan sonra bu etkiler güçleniyor. 27 Nisan'da Merkür'ün de Boğa burcuna geçişi artık adım atma, harekete geçme, karar verme süreçlerinizde özellikle ilişkiler alanında çok etkili ve destekleyici de olabilir sevgili akrepler. Mutlu ve başarılı bir ay dilerim. Hoşça kalın.
Sevgili astroloji severler, herkes için yeni astroloji eğitimimiz başlıyor. Siz de astroloji ile ilgileniyor, takip ediyor ve rehberliğinden yararlanıyorsanız ve öğrenmek istiyorsanız sizi de eğitimlerimize bekliyoruz.
Astrolojiye ilgi duyan, takip eden, rehberliğinden faydalanmak isteyen herkes temel ve orta seviye astroloji eğitimlerimize katılabilir. Temel ve orta seviye eğitimlerimizin ana amacı öncelikle sizin kendi kendinizin astroloğu olabilmenizi sağlamaktır. Eğitimlerimiz boyunca doğum haritanız üzerinde birebir çalışmalar yapılacağı için bu eğitimi tamamladığınızda doğum haritanızın tüm detaylarını, potansiyellerinizi ve yaşam amacınızı da öğrenmiş olacaksınız. Kendi kendinizin astroloğu olduktan sonra yakınlarınızın, ailenizin ve arkadaşlarınızın haritalarına bakarak onların da astroloğu olabilir, yaşamlarında rehberlik edebilirsiniz. Astroloji derslerimiz online platform üzerinde olacağı için dünyanın hangi şehrinde, hangi ülkesinde olursanız olun bilgisayar üzerinden eğitimlerimize canlı olarak katılabilirsiniz. Canlı katılamadığınız takdirde de yapılan dersler kaydedileceği için her zaman istediğiniz kadar dersleri tekrar izleme, takip etme imkanını bulabilirsiniz. 2012 yılında bilinçokulu.com platformu üzerinde başladığımız online eğitimlerimiz her yıl düzenli olarak devam ediyor. Siz de bu yıl düzenleyeceğimiz eğitimimize katılabilir, öğrencilerimiz arasına girebilirsiniz. Tüm eğitimlerimiz ve dersler sırasındaki öğrencilerimizin harita incelemeleri tamamen benim tarafımdan yapılmaktadır. Astroloji eğitimimize katılmak istiyorsanız lütfen 0507 607 50 17 WhatsApp hattımıza isminiz ve doğum bilgilerinizle beraber mesaj atınız. Hemen size geri dönüş yapacağım.